Hayır tabii ki de. Pastan çok selamlar. Pasta çok selam.
Ben sana makyaj yapacağım. Yapacağım.
Çok beklersin. Bir şey diyeceğim. Biz demin PK attığımızda izleyici bayağı düşmüştü. PK bitti, arttı. Niye öyle oldu?
Bilmem.
Bunun bir sebebi var mıdır arkadaşlar?
Bunu bilen var mı? Mis İsa teşekkürler.
Ha, oraya gidip chatimi yoklamışlar. Ha. Öyle bir şey olmuş. Dağılmışız. Kral kul.
<laughs> Bakışa bak. Oğuzhan çünkü.
Ne alaka?
Ay, ay yorum vardı, onu okudum. Vallahi ya <laughs> niye okudum bilmiyorum. Dur bir dakika, devamını merak ediyordum aslında. Başka bir şey gözüm kaydı, onunla şey oldu. Ne oldu? Bir şey olmuş. Burada bir sürü yazı çıkmış.
Tamam aşkım, boş ver.
Ha. Ama bak o yüzden görmedim işte. Gel bir şey söyleyeceğim.
Amerika'ya çok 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 selamlar. Şu yani kalp yapın. Gel kalp. Oğuz'da efekt var ya. Vallahi Bak dokundum.
Şimdi oldu. Bak. Bak efekt olunca çok güzel oluyoruz ya. Keşke efektimiz olsa.
Değiştirin nasıl?
Hı, artık yok. Gel. Bir şey söyleyeceğim.
Kirpiklerim normal. Kalp yapın. Yaptık kalp.
Kirpiklerim doğru. Ne oldu sana, yine Kuzey Tekinoğlu moduna girdin. Bak bak ele bak. Dur. Dur öyle. Ya dur öyle gösterecektim ya.
Ama ben moda girmiyorum ki, ben normalim her zaman.
Görün. <laughs> Hı. Yamuldu bu yine.
Videonu beğeniriz.
PK'da
Ne?
PK'da yaş kısıtlaması geldi, o yüzden izleyici düştü. Öyle bir şey mi var?
Aa. Vallahi mı?
Evet. Pijamamın altı yok mu? Bu arada pijama gelmedi.
Bak yine geldi. Efekt gelmedi değil mi? Beraber yaşamıyoruz. Eda hayır.
Duman vardı. Ne dumanı?
Forget to vote guys.
Ne dumanı?
Burada duman yok ya. Hisler gerçek, gülüşler sahte.
Ne alaka?
Aşkım niye bozuyorsun beni hep? Niye bozuyorsun?
<laughs> Bozmadım ki.
<laughs> Kurban olduğum, niye bozup duruyorsun beni?
Ne alaka diye sordum da.
Allah, öylesine söyledim yani.
Tamam.
<laughs>
Bu gergin. Aşkım öylesine dedim ki bir şey mi gördün okula, öyle sordum.
Yo.
Sakin ol. Ben seni çok seviyorum.
Abi tanem benim, ben seni çok seviyorum.
Sağ ol.
Barıştık.
Nile sen gerginsin.
Yorum okudun sen mi söyledin?
Yorum okudum.
Ha.
Sweet nereden? İnternetten almıştım da nereden olduğunu.
Bakayım mı?
Yok şey ya, öyle bir butik tarzı bir yerde.
Evet. İnternetten almışım.
Kral kul senin de. Sağ ol Oğuz, sen nasılsın? Ben tam doğu adamıyım. O ne demek? Tam doğu adamı derken nasıl?
Doğulu.
İnsanları ötekileştirmeyin arkadaşlar.
Doğu hiç doğulu tipin yok bu arada. Aşkım. Yok ama belli bir şeyler vardır ya, kriterler.
Yo baksana tam Doğu Beyazıtlıyım bence.
Doğu beyaz.
Ha.
Çok tatlısın.
<laughs> Sağ ol cansın sen de.
Vallahi aşkım çok tatlısın bugün.
Sen de çok tatlısın. Okuyalım, ne zaman gidiyoruz kurşun döktürmeye? Vallahi üzerimizden geçsin ya.
<laughs> Bizim date fikirleri. Bir şaka mı dur? Kurşun döktürmek. Döktürmek. Kurşun döktürmek.
Kral Kul diye bir lavuk atıp duruyor da.
Engelle aşkım. Ya da aynen onu yap.
İlgöl'le buluşuruz ya.
İlgöl'le buluşacağız.
Baksanıza görüp bizi çağırmıyorlar arkadaşlar. Çakal. <laughs>
Biz şey tişörtün linkini atacağım.
YouTube kanalı açacağız. Yo atmadı Eda.
Ceren'e ne oldu acaba? Ben onu merak ediyorum.
Bilmiyorum ki.
TikTok ne yapıyorsun?
Nihli'nin evi.
Birini alın diyorlar. Bak bakayım.
Kimi alalım ya? Ama yeniliriz ki aşkım.
Yo öyle şey yapmaya, sohbet etmeye, PK atmaya değil.
Ha şey.
Hani şey olsun diye.
Daha konuk.
Aha.